Toprak Deniz. Bugün size yani star hediyelerini nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Şurada şema var. Gördüğünüz gibi şemalar var. Buraya tıkladığınızda sizi dükkana atıyor. Burada da şey yazıyor zaten. İşte beş yüz milyon alaşağı süper ender star hediyesi, bir milyar destansı star hediyesi, iki milyar destansı star hediyesi, üç milyar gizemli star hediyesi, dört milyar efsanevi star hediyesi. İşte bunları yapa-, yaparak şurada gördüğümüz hediyeleri toplayabiliriz. Yani orada gördüğümüz miktara göre star hediyeleri oluyor. Yani al aşağı, işte rakipleri yenmemiz gerekiyor. Kısacası bu. Buradan savaşa giriyoruz. Savaşa girdik. Şimdi buradan rakipleri yendikçe al aşağı yapacağımız için sayılacak. Ya abi yenme beni ya. Nasıl ya? Wow wow wow. Ne oluyor dostum? Menzi gelse de Menzi, Menzi gel gel. Gel gel Menzi gel. Haha, yavaşlattım. Ah be. İşte böyle. İşte Menzi böyle al aşağı olur işte. Kaybediyoruz bu arada.
İşte bunları yaptıkça alaşağı olduğu için star hediyelerini de almış oluyoruz. Bu arada maçı kaybettik. Olsun.
My candy!
Sıkıntı değil.
Not.
Bir maça daha gireceğim. Pardon. O kısmı göstermeyecektim. Pardon.
One taste is all it takes.
mister P durur musun artık mister P? İşte bu. Bingo. İşte bu be. Hadi. Ya Sprout. Hadi dostum.
Try my special candy. Candy!
Hadi be dostum. İşte böyle alaşağı yaparak star hediyelerini elde etmiş oluyoruz. Miktarına göre. Videom bu kadardı.
No special candy.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Toprak Deniz kaçar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Sweet and sour free candy!